Herkese selam arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle D G S sürecinde kullandığım kaynakları paylaşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım hangi kaynakları kullandığıma. Muhammed Hoca'nın video konu anlatımını izliyordum ve bu kitapla birlikte gidiyorduk. Videoyu durdurup ilk önce soruları kendim çözüyordum bu kitaptan. Gerçekten kaliteli bir kitap. Video konu anlatımlarını dinlemeseniz bile alıp çözmenizi öneriyorum. Bu kitaptan konu anlatımlarını dinledikten sonra Karekök Yayınları'nın Matematik Sıfır kitabından o konuyla ilgili tüm soruları çözüyordum. Bu kitapta en sevdiğim özellik ilk olarak kendi bir soruyu açıklamalı olarak çözmesi. Sonra bize aynı soru tipinden sorular sorması. Bu kitap gerçekten pekiştirici oluyordu. Konuları daha iyi anlıyordum bu kitabı çözdükten sonra. Tasarı Yayınları'nın D G S kitabını hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Bu kitabı da çözmenizi öneriyorum. İçinde gerçekten dikey geçiş sınavına yönelik çok güzel sorular var. Birebir D G S için hazırlanmış. Alıp çözebilirsiniz bu kitabı da. Tabii ilk sayfaları bu şekilde yırtılıyor. Bu kitapla birlikte tasarımın matematik defterlerini de tekrarlarım için kullanıyordum. Bu kitap da çok güzel. Bunu da şiddetle almanızı tavsiye ediyorum. Ben bu defterleri çok geç keşfettim. O yüzden sizlere erkenden almanızı öneriyorum. Hatta Karekök kitabını almadan bu defterlerden de ilerleyebilirsiniz. İçinde çok güzel sorular var. Şu şekilde göstereyim. Biliyorsunuz dikey geçiş sınavı yeni nesil sorular yok sınavda. O yüzden T Y T kaynakları çok fazla yararlı olmayacaktır sizin için ama aldıysanız tabii ki de çözün o kaynakları. Tekrarlardan sonra günübirlik çözdüğüm problemler vardı. Bunları rutin haline getirmiştim. Eğer diyorsanız problemlerde çok eksiğim var, çözemiyorum diye, Antrenman Yayıncılık'tan Hiç Problem Değil kitabını öneririm. Biliyorsunuz ilk videolarımda izlediyseniz eğer ben bu kitabın P D F şeklinde çözüyordum. Çünkü bunu Y K S zamanında çözmüştüm. Temelimin daha sağlam olmasını istedim en başta. Bu yüzden siz de bu kitabı alıp çözebilirsiniz. Bu kitabı çözdükten sonra ya da benim temelim var, daha üst seviyede çözmek istiyorum derseniz alacağınız tasarım matematik defterlerinde problemler defteri de var. Şöyle konuları da göstereyim. Bu defterde birebir dikey geçiş sınavındaki sorular için hazırlanmış. O yüzden çok yararlı oldu benim için. İçerisini şu şekilde göstereyim size. Her gün on beş yirmi soru çözseniz çok iyi olur problemlerle. Eğer derseniz ben daha zor sorular çözmek istiyorum, Yektumat Hoca'nın Problemler Soru Bankası'nı öneriyorum. İçerisinde çok zor sorular var. Bu sorularla da kendinizi geliştirebilirsiniz.
Sayısal mantığa gelecek olursak sayısal mantıktan da günlük rutin olarak on beş yirmi soru çözmenizi öneriyorum. Önerdiğim bir kaynakta İrem Yayıncılığın Sayısal Mantık kitabı. İçerisinde çok güzel sorular var. Bu kitabı çözdükten sonra sayısal mantık çıkmış soruları da çözerseniz zaten dediğimi anlayacaksınız. Birebir Ö S Y M'nin sınav formatına uygun sorular var içinde. Kesinlikle alıp çözmelisiniz. Pratik oluşturmanız gerekiyor sınav sonuna kadar. Bunları gönderecek olursam. Geometriyi de Gerçel Matematik kanalından izledim. Bu defteri kendim oluşturdum. Hocamızın attığı P D F'ler doğrultusunda çıkartıp spirallettirdim. Bu P D F'leri üyelikten bulabilirsiniz, katıl üyeliğinden. Ama size, e, Gerçel Matematiğin geometri anlatımını önermiyorum. Biraz hani yüzeysel anlatıyor. Başka kanallardan dinleyebilirsiniz. Bu kitapla birlikte aktif geometrinin sıfırdan başlayanlara özel kitabını çözdüm. Benim geometrim iyi değil. Zaten sınavda da sekiz soru geldi. dört tanesini çözebildim. Gerisini çözemedim. O yüzden size fazla bir şey öneremiyorum geometri açısından. Zaten çok fazla da kaynak bitirmedim gördüğünüz gibi. Denemelere gelecek olursak da denemelerimi tabii ki de çözdüklerim bu kadar değil. Gerçel Matematiğin katıl üyeliğinden deneme kamplarına katılmıştım. Bir de doping hafızanın denemelerini çözmüştüm. Onları size gösteremiyorum ama onları da öneriyorum sizlere. Elimde olan denemeleri göstereyim. Bu denemelerin hepsi çok güzel denemeler. İçerisinde orta zor düzeyde denemeler var. Şöyle göstereyim. Aslında soruları göstermeyeyim. Bu denemeleri öneriyorum. Tasarının denemeleri genellikle güzel oluyor. Zaten dikey geçiş sınavına en uygun soruları hazırlayan tasarı yayınları oluyor. Bu şekilde informal yayınlarının denemelerini aldım onu. Çok övülüyordu o zaman. Ama ben memnun kalmadım. Nedenini açıklayacak olursam zaten yarısını da çözmedim denemelerin. Nedeni de şu. İçerisinde çok fazla cebir var. Aslında dikey geçiş sınavı sayısal mantık ve problemler ağırlıklı bir sınav. Bu yüzden beğenmedim bu denemeyi. İçerisinde çok fazla cebir olduğu için. Ama kendiniz denemek istiyorsanız alabilirsiniz. Benim kaynaklarım bu kadardı.
Arkadaşlarım, şimdi sizlerle birazcık dertleşmek istiyorum. İlk olarak sizlere diyaliz bölümünü nasıl kazandığımı, bu süreçte neler yaşadığımı anlatmak istiyorum. Diyaliz bölümünü yazana kadar çevremdeki insanlar işte o bölümü yaz, iki yıllık oku, dikey geçiş sınavıyla geçiş yaparsın diye beni pohpohladılar. Bu şekilde diyaliz bölümünü yazdım. Yazdıktan sonrasında, kazandıktan sonra işte sen matematiğin kötü, nasıl yapacaksın dikey geçiş sınavını diye beni demoralize ettiler. Bu şekilde ben dikey geçiş sınavından vazgeçtim. Diyaliz bölümünü sevdim ve hemşireliğe yükselmek istedim. Zaten benim asıl amacım diyaliz değildi, hemşirelikti ama korona yüzünden bu hayalimden vazgeçmiştim. Sonrasında dedim bir ay çalışayım, hani ne yapabilirsem dikey geçiş sınavına gireyim. Girdikten sonra dokuz bin sıralama yaptım ve dedim ki yani daha da iyi çalışsan, bir sene çalışsan derece bile yaparsın. Gizem sen niye bunu böyle yaptın diye kendime kızdım. Bu şekilde bir pişmanlık yaşadım. Sonrasında K P S S sınavına girdim. O sınavda da ya kafama dank etti diyebilirim. Yani sen çevreyi niye dinledin? Senin matematiğin iyiymiş. Yani aslında iyi kötü diye bir şey yok. Bunu siz başarırsınız. Temeli atan sizsiniz. Herkesin zekası aynı ama çalışmanız gerekiyor. Bu yüzden sakın çevrenin sözüne kulak asmayın. İşte sen kazanamazsın mı diyor, diyorlar. Evet kazanamam, sana ne deyin, geçin. Ve onları en sonunda kazandığınızın belgesiyle zaten kapak etmiş olacaksınız. Bu şekilde size moral vermek istedim. Size yapamayacaksınız diyenleri sakın dinlemeyin. Görüyorsunuz bana bu şekilde söyleyen insanlar yedi yüz altmışıncı olmamın şokunu hala atlatabilmiş değiller. Ve ben şu an Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini kazandım. Videomun buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İlerleyen süreçte K P S S ile ilgili videolar gelecek. Ben buna inanıyorum. Dikey geçiş sınavını kazandığımız gibi K P S S'yi de birlikte kazanacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın.